Antikythera mekanizması, Antik Yunan'da milattan önce iki yüzyılın sonları veya bir yüzyılın başlarına tarihlenen, tarihteki ilk analog bilgisayar olarak kabul edilen oldukça karmaşık bir alettir. bin dokuz yüz bin dokuz yüz bir yıllarında Yunanistan'ın Antikythera adası yakınlarındaki bir batıkta bulunmuştur. Özellikleri ve işlevi: bu mekanizma elle çevrilen bir krank aracılığıyla çalışan dişliler ve kadranlardan oluşuyordu. Temel işlevi göksel cisimlerin hareketlerini doğru bir şekilde hesaplamak. Antikythera mekanizması şunları tahmin edebiliyordu. Güneş'in ve Ay'ın konumları belirli bir günde Güneş'in ve Ay'ın gökyüzündeki yerini gösteriyordu. Ay ve Güneş tutulmaları ne zaman gerçekleşeceklerini öngörüyordu. Gezegen hareketleri bilinen beş gezegenin Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn hareketlerini ve konumlarını hesaplayabiliyordu. Ay takvimi Yunan Ay takvimini takip ediyordu. Zodyak üzerinde on iki burcu temsil eden bir zodyak kadranı da bulunuyordu. Önemi ve karmaşıklığı. Antikythera mekanizması, antik çağdaki mühendislik ve astronomi bilgisinin ne kadar ileri düzeyde olduğunu göstermesi açısından son derece önemlidir. Cihazın minyatür seviyesi ve parçaların karmaşıklığı on dokuzuncu yüzyıl İsviçre saatleriyle karşılaştırılabilecek düzeydeydi. Yaklaşık otuz yedi adet bronz dişliye sahip bu mekanizma bilimin o dönemdeki şaşırtıcı başarısını gözler önüne sermektedir. Bugün Antikythera mekanizmasının orijinali ve çalışan bir kopyası Yunanistan'ın Atina kentindeki Ulusal Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Üzerindeki yazılar ve karmaşık yapısı günümüz bilim insanları tarafından hala araştırılmakta ve birçok gizemi çözülmeye çalışılmaktadır.